Salatalık 20 lira, 5 kilo 100 lira, 5 kilo 100 lira. Salatalık 20 liraya.
Sen borcunu tam
20 liraya hakiki Rize salatalıkları.
almayacak mıydın ya?
Buyurun abim, buyurun abim. 20 lira abim benim.
İşler nasıl gidiyor ya?
İşler abi vallahi çok kesat durumdayım. Geçen sene 10 liraydı, bu sene 20 liraya çıkarttık bir anda.
Bayağı
Yaz zamı geldi maalesef abim benim.
çok zam gelmiş ya.
Yapacak bir şey yok abim.
Abi bu işler niye böyle oldu ya?
Abi vallahi bilmiyorum da bu aralar Amerika ekonomiyi çok etkiledi. Salatalıkları bile dolar üzerinden tohumlarını alıyorlar yani.
Abi bu işin Amerika'sı çok fazla şey oldu.
Abi vallahi Amerika bizi etkiliyor yani.
Türkiye yerleri. Yerler
Tohumlarını alıyoruz biz Amerika'dan, o yüzden yani abi olmuyor. Maalesef abi.
Nerede ekiyorsunuz ki?
Biz mi? Biz kendi tarlamız var abi. Biz kendi tarlamızın üzerinden ekiyoruz.
Ha, iyi organikmiş ya.
Pazarda satışını yapıyoruz. Tabii abim organiktir, organiktir. İstiyorsanız bir tane vereyim. Buyurun. Buyurun abim benim. Buyurun abim benim. Nasıl tadı?
İyiymiş, güzel bayağı.
Tabii abim benim ya.
Bir ver
Türkiye'nin en kaliteli salatalığını satıyorum, iddia ediyorum abim benim.
Bize ver bir kilo ya.
Bir kilo abim hemen satıyorum. Ne kadar parayı ver abim hemen ilk önce.
Bize bir şeyler yaparsın be.
Yok abim maalesef vallahi billahi bana gelişi 15 lira zaten.
Son fiyat ne kadar abi?
Son fiyat vallahi abi Hasan'a 18 lira olsun.
10 TL Abi gel
Yaparsın bir şeyler ya. Yok Yaparsın bir şeyler ya.
Vallahi billahi yapamıyorum. Abi vallahi yapamıyorum.
Ya.
Bak, senin canının sağlığıdır ama abi yapamıyorum
15 anlaşalım ya.
15'e yaparsın ya bence.
vallahi. Abi 15 olmaz. Ben zaten 15'e yapıyorum.
Abi hadi abi.
Tamam 16 olsun.
Yok abi 16'yı çok sıkıntı.
Abi adam da burada sıkıntıda.
Sıkıntılı fiyat söylüyorsunuz.
Adam da burada sıkıntıda. Biz
Abim teşekkür ettim. Bereket versin.
Hadi bize bir.
Çok teşekkür ediyorum abim benim. Buyur abim.
Sağ ol, kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah abim benim.
Kolay gelsin. Ondan sonra ben geldim buna dedim ki.
Evet
Ya dedim tamam kardeşim senin bana borcun var, millete de borcun var. E tamam kardeşim öncelikli olan ben değil miyim? E kardeşim dedim sen bana
Selamünaleyküm beyler. Nasılsınız Hamza? Nasıl gidiyor?
İyi çok şükür, sen nasıl gidiyor abla?
Allah razı olsun, sizi sormalı. Uzun zamandır oynamıyoruz ya. Bir el atak da hele.
Gel bakalım.
Hadi bismillah, hadi başlayalım beyler. Nasıl gidiyor bu aralar işler? İyisiniz inşallah.
Ya çok şükür, çok güzel gidiyor. Senin ne yapıyorsun?
Allah'a şükür ya. Bu biraz...
Aile nasıl?
Allah'a şükür ya, biz idare ediyoruz.
İşler?
Allah'a şükür onu da idare ediyoruz ya. Ama son zamanlarda olan Filistin, Gazze savaş olayları biraz üzüyor insanı ama elimizden maalesef bir şey gelmiyor.
Şey gelmiyor, yapacak bir şey yok. Allah'a dua etmekten başka çaremiz yok.
Maalesef.
Bize boykot ediyoruz.
Keşke elimizden gelse de insanların bu çektiği acıları, insanların bu çektiklerini insanlara aktarabilsek bir şekilde. Allah bize bunu nasip eylesin beyler. Hadi başlayalım bakalım. Bismillah.
Bismillah diyelim ilk önce.
Tamam, siz ikiniz, ben tek oynayacağım.
İlk beyaz Apo.
Tamam hadi başlayalım.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Çok zekice bir hareketti. Seni tebrik ediyorum. Tamam, şimdi böyle yiyelim.
Yine böyle yiyelim.
Aa, yendim beni Hamza. Helal olsun size beyler.
Eline sağlık Apo. Biraz.
Tamam, helal olsun.
Uzun zamandır yoktum. İyi geldi.
Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Bir isteğiniz var mı?
Senin bir isteğin var mı?
Canının sağlığı.
Sağ olasın.
Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet.
Sandalye getirmeme gerek yok. Gel. Hamza gel. Sandalye. Hadi Cihan sen de gel.
Eşyamı aldım arkadaşım.
Aa, ah. Şimdi ne yapacağız?
Sen şu alsana şu salatalığı.
Dünya çok kötü yerlere gidiyor.
Evet. Ben
Bizim büyütmemiz gereken bir oğlumuz var.
Selamünaleyküm anne. Selamünaleyküm baba.
Aa, Abdurrahman hoş geldin.
Elini öpeyim. Anne nasılsın anne? İyi misiniz inşallah?
Vallahi gerek yok.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah anne.
Sana birkaç öğüt vermek istiyoruz.
Tabii anne.
Canım oğlum benim.
Tabii anne, buyur.
Öncelikle baban sana bir şey söylemek istiyor.
oğlum, oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Bak oğlum, her zaman dürüst ol. Asla yalan söyleme. Yalan söylemek insanı düşürür.
Kendin bu hayatta kendini ayaklı üstünde durman lazım. Bunu hainlere karşı, şeyler karşı iyi yolu ve doğru dürüst olmayı öğrenmen lazım. Bu hayatın kuralıdır.
Bir de o. Evet, doğru diyorsun. Bir de çalışmadan hiçbir şeyi kazanamazsın. Bunu kafanda bir tut. Öyle öyle çalış, öyle yap. Tamam mı oğlum? Şimdi ne istiyorsun bakalım?
Her zaman iyi kalpli, temiz yürekli ol. Tamam mı? Şimdi senin birkaç tane şey alman lazım. Benim yemek pişirmem lazım.
Tamam.
Salatalık ve maydanoz falan alırsın gelebilir misin?
Tamam.
Bir gün birkaç şey.
Hemen gidiyorum anne.
Tamam.
Berkay.
Tamam.
Bu ses ne? Abdurrahman.
Korkma, korkma, korkma.
Abdurrahman'ı almam lazım.
Korkma, korkma.
Abdurrahman'ı almam lazım.
Yapma ya. Anne! Ne oluyor? Ne oluyor? Baba! Baba iyi misiniz? Baba! Baba iyi misin baba? Anne! Anne! Niye öyle oldu ya Rab? Bizim ne suçumuz var ya Rabbi? Niye öyle oldu ya Rab? Allah'ım! Aa! Anne! Baba! Niye öyle oldu ya Rabbi? Ben ne yapacağım şimdi anne babasız ya Rabbi?
Kurşun sesi.
Ah! Ah! Ah!
Bulut hızlı gelsene.
Herkesin hayatında illaki bir defa yaşadığı bir savaş vardır. Örneğin şu anda arkadaşlarımız bize Suriye'den bahsettiler. Bundan yakın bir zamanda Gazze olayını hatırlıyoruz. Ondan daha önce Osmanlı ne çok belgeler ne tarihi anlaşmalar yaptı. Bir faydası dokundu mu? Dokunmadı. Osmanlı yıkıldı. Neden? Hep ya iç savaşlar ya da dış savaşlar yüzünden. Biz insanlar niye birlik olmuyoruz? Neden beraber olmuyoruz? Neden bu hayatı beraber sürdüremiyoruz?
Arkadakiler de gelsin. Vermek istediğimiz bir mesaj var. Hepimiz bir olalım, beraber olalım. Şimdi de sizlere savaşların acısını aktarmak için bir ilahi söyleyeceğiz. Hepimiz el ele tutuşalım, beraber olalım arkadaşlar. رغم فقدان الأحبة والرفاق الصادقين، أبشروا بالله خيرا رغم كيد الكائدين، لا نبالي بالأعادي لا بركب القاعدين، ربنا الباري وعدنا وعده النصر المبين، لا إله إلا أنت ناصر المستضعفين، ثورة لن تنتهي أبدا لن تنحني، بعد ركب الشهداء سوريا أرض الفداء. كم من شيخ قد فقدنا، كم من عالم جليل، كم من ثائر وجدنا في القمامات قتيل، كم أسير قد رأينا تحت التعذيب ذليل، رويناها دماء ثورة ولا بديل، ثورة لن تنتهي أبدا لن تنحني، بعد ركب الشهداء سوريا أرض الفداء. Bizi dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim.